Selam kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle netleşmedi. Bu <clears throat> kanalımda daha önce yayınladığım bu modelimi e, yapmasını göstereceğim size. Bunu ilk yaptım. Bundan dört tane sipariş aldım. Arka arkaya. Güzel, e, böyle dışarıya yapanlar için güzel ve nasıl diyeyim, sipariş alan bir model. E, altını bir sıra yapıyorsun, sonra bir daha bir çiçek yaprak yani yaparaktan ilerliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben burada birazcık gelmişim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane geldim daha yaparken. Şimdi şu kesin. Kanalıma abone değilseniz e, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bildirim ziline basarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz anında. <clears throat> Bana destek olursanız sevinirim. Bugün video atamadım. Dedim eve geldim. Şimdi kurstan hemen çekeyim dedim. Akşam ezanı olmuş. Arkadaşlar böyle sık iğneyle bir dağ yapıyoruz. Zor bir model ama böyle hani sıkıcı değil. Of bıktım senden <laughs> denilecek bir model değil. Keyifle işleniyor. Ama zor yani. Bu da siparişlerimden bir tanesi.
Ütüleyince de hiç bozulmayan bir model. İlk bunu e, çok sevdiğim bir ablamız var. E, o bana e, işte sana bırakıyorum dedi model fikrini dedi. Bana birkaç tane oya model attı. Ben de dedim bunu yapayım. Tekrar attım, bunlardan birini yapayım dedim. O da şimdi e, çok güzel oldu. İlk ona yaptım. Daha teslim etmedim ama e, zaten onu ondan gördüler. Yani onu yaparken gördü arkadaşlar. Oradan yola çıkarak siparişler üst üste dört tane. Dört tane vallahi dört taneydi büyük ihtimal. Birini yaptım. Yani ikisini yapmış oldum. İkisi kaldı. <clears throat> Bugün kuzenimde gördüğüm bir model vardı. Yarın da onu Allah izin verirse onu başlarım. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Maşallah o da çok güzel. O da dışarıya yapıyor. Onun da eli çok güzel. Buradan da ona selamlar. O da gitti yani. Biraz getiriyor ama ütüyü basınca güzel olacak arkadaşlar yani. Hiç böyle durduğuna bakmayın. Yani şöyle ütüsüz hali mesela çok güzel duruyor. Ya isterseniz devam etmeyin. Bayağı uzun bir video olacak. Ee, bunu bu şekilde başlatacağız. Anlatayım şuradan.
iki, dört, altı tane e, pırpır olacak. altı, on iki tane başlayacağız. Tamam mı? Altını bir sıra gidiyor zaten dümdüz. on iki tane ile başlayıp altı tane, altışar tane pırpır olana kadar bitireceğiz. Yani burada keseceğiz. Ondan sonra arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on tane de pırpır yapıp bu zeminini oluşturacağız. Şimdi gelelim çiçeğine. Bakın. Pırpırların üzerine çiçeklerini yapalım. Kahverengi rengimiz var. Renk uyumunu <laughs> teyzeciğim sağ olsun o götürdüm dedim teyzeciğim bunu uydur bunları. Fikrini her zaman alıyorum. Canım benim. Ona da buradan selamlar. Şimdi arkadaşlar pırpırın biri, birinden diğerine geçtim. O, o sıkayım bademi oluşturmak için. Şimdi şu fazlalığını keseyim, elime dolaşmasın. Belli mi? Belli değil mi? Kamera açısından bir bakayım. Şimdi beş tane e, pırpır yapıyoruz. Bakın. Pardon, dört tane. E, dört tane pırpır yapıp küçük küçük bademler oluşturacağız. Şu şekilde bakın kızlar. Heh, dört tane. Bu bademleri oluşturduktan sonra da kenardan böyle tekrardan siyahla geçeceğiz. Allah izin verirse. Şimdi bademlerini yapalım. bir, iki, üç, dört. Kızlar ne durumda, nasıl gözüküyor bilemiyorum ama ben çekiyorum ama inşallah beğenirsiniz. Şöyle düzgün çıkıyordur. Keyifli işleyeceğimiz bir model. Zor mu? Zor yani ama sıkılmadan. Ya bir de bu siyahın üstüne o kadar güzel durdu ki.
Evet kızlar. Şimdi bunu temizleyeyim. İkişer tanesini yaptık. Şimdi pembelerimizi alalım. Şu şekilde modelde koyayım. Görüksün arkadan. Pembe, gri, kahverengi, sarı, hardal sarı. Hardal sarı da denilebilir. Gri de denilebilir. Şey pardon. Hardal sarı da denilebilir. Kahverengi de denilebilir. Başım biraz ağrıyor. Peki yerinde değil. Bugünkü kursta şey yapmadım. Ee, aslında tam bu kilim de okuyacaktım. Oturmuştum da. Sonra dedim o eşleyeyim. Yarın Allah izin verirse biraz kilim de okurum. Kilim namazla seccade. Hocamız da bugün hasta oldu. Onun neşesi yetiyor kursa. O hasta olunca da böyle durgun durgundu. İnşallah iyileşir. Ona da buradan selamlar söyleyeyim. Hocam hocam güzel hocam.
Evet kızlar. Bu şekilde ikinci, üçüncü bademimizi de yaptık. Geçelim diğerine. Şey bazen dağılıyorum, şey yapıyorum da şöyle göstereyim. Göstere göstere gideyim. Geçtim. Buradan geçip şuraya keseriz sonra kızlar. Onun için e, hiç böyle hepsini tek tek keserek yapmayın. Hani tek renk olduğunda ke- tek tek kesiyorsun ama böyle ikili renkler de geçiverin. Kolay olur. Sonra kesersiniz. Ve şimdi ne kadar pratik hızlı olsan da işte birazcık uzun sürüyor, video uzun olacak ama yapacak bir şey yok, model zor. Bu şekilde. <coughs> Evet. Pembe de bitti. Allah izniyle. Kızlar şimdi bir de hmm, gri yapalım. Bugün biraz <clears throat> pis çalıştım. Her zaman böyle dağınık olmuyor. Kusura bakmayın. Dikkat. Aa, burayı ben tekinin üstüne yaptım. Kızlar yanlış yaptım. Bak böyle olmayacaktı. Şöyle olacaktı. Şunu tek yapmışım, gördünüz mü? Şimdi kesmeyeyim ben bunu. Neyse bu da böyle olsun. Hmm. Neyse ikisini birden alayım da orayı kay kaydırayım. Yani şunu yapmamışım bir tanesinde kızlar. Bak şu hareketi yapmamışım. Bak şunu. Şunu yapmamışım. Neyse. Kesmeyeyim şimdi onun için. Çünkü video bayağı uzun oldu. Siz de sıkılmayın. <clears throat> Evet. Son. Sonuncuyu da kestim. Kızlar çerçevesini yapalım. Şimdi çerçeveyi yapalım. Bu şekilde. Ya bu ütüsüz hali. Ütüleyince düşünün nasıl güzel olacak. Bakın şimdi siz. Şimdi e, şu şuradan sayaraktan bakın kızlar. bir, iki, üç, dört. Dördüncü iğnemi battım. Bağladım. Şimdi şu ilk baştaki pırpırın dibine battım. Bütün sık iğnelerin tepesinden geçe geçe. Geç. Geç Allah geç. Geçelim arkadaşlar. Allah huzurumuzu, sağlığımızı bozmasın. Allah iman sevgisi versin. Hamdolsun Allah'ıma. Şükürler olsun. Bugünümüze. Kızlar bakın. Sonra buraya geçtim.
Kızlar, Allah'ın izniyle. Bitti oldu, sabredin. Biraz sıkıcı bir video oldu. Uzun oldu. Kaç dakika olmuş? on sekiz dakika olmuş. on dokuz dakika olmuş. yirmi dakikayı bulur herhalde. Şöyle biraz hızlı çalışayım. Kızlar. Şimdi kızlar diğerine geçtik. Allah'ım yardım et. Hop. Tamam. Geçtim. Kızlar. Son. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. Kendisi kırıldı zaten. Orası pırtabilir. Ben onu sağlamlaştırırım sonra. Evet kızlar. Yani ütüleyince de düşünün nasıl güzel olacak. Hiç ütüsü bozulmaz. Senelerce bozulmaz bunun ütüsü. Şöyle şu şekilde. Ütüsü yok şu anda. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmayı unutmayın. İyi akşamlar.